Gazete Duvar ekranlarından herkese merhaba. Bugün Barış Boyun davasıyla aslında yeniden gündeme gelen ve dava devam ederken İstanbul sokaklarında neredeyse her gün tanık olduğumuz, şahit olduğumuz, haberlerini yaptığımız bir meseleyi konuşmak istiyoruz. O da şu ki motosikletli çeteler. Son yıllarda Türkiye'de çok gündeme gelmeye başlayan bir sorun olarak aslında karşımıza çıktı. Biraz bunun ortaya çıkışını, kullanılma nedenini, çeteler için hangi avantajları sağladığını konuşacağız. Yanımda Gazete Duvar Yurt Haberler Müdürü Sadık Güleç var. Ona da hoş geldin diyelim. Ve aslında şöyle başlayalım istersen. Direkt topu ben sana atayım. Neden motosiklet kullanılıyor?
Ya bunun biz 1-2 yıl önce de bir haberini yapmıştık. Orada da hani konuştuğumuz güvenlik yetkilileri bir takım gerekçeleri anlattılar aslında. Ya bunun temel nedenlerinden birisi gizlenme. Yani İstanbul trafiğinde çok sayıda motokurye var. Ve dolayısıyla o motokuryeler arasında kaybolmak çok kolay. İkincisi tabii trafikten kaçmak. Üçüncüsü şeyden kurtulmak çok kolay. Yani motosikletten kurtulmak çok kolay.
Hı hı.
Yani bir otomobil kullansanız bir aynı hareket alanına sahip olamıyorsunuz. İkincisi de bir otomobilden kullanmak ve otomobilde iz bırakmak çok daha fazla. Ama bu motosikletler mesela çalıntı oluyor genellikle. Çeteler bir şekilde bunları bir yerlerden ya çalıntı olarak satın alıyorlar veya kendileri çalıyorlar.
Hı hı.
Suikastlerde kullandıktan sonra da bir dere yatağına, bir ormana bazen yakıyorlar. Dolayısıyla hani suçta kullandıkları bir vasıta tabii delil yok ediyorlar ve vasıtadan kurtulmak çok kolay.
Aslında delil yok ediyorlar.
Yani motosikletten kurtulmak çok kolay.
Двумя головами, таков нынче образ, матушка Русь.
Ama en önemlisi şey avantajı, hareket avantajı. Bir de şey var. Yani İstanbul'un her yerinde kamera olduğunu düşünürseniz, yani kask taktığınız zaman en azından yüzünüzü gizlemiş oluyorsunuz bir suikaste.
Hı hı.
Ama dediğim gibi en önemli nedenlerden birisi size sağladığı büyük hareket avantajı.
Evet ya sadece bir şey, İstanbul trafiğini düşününce aslında belki de akıllıca düşünülmüş bir yöntem ya da öğrenilmiş bir yöntem diyebiliriz ama şu da var zannedersem.
Evet.
Yani dar sokaklarda manevra kabiliyeti ve işte polisten çok kolayca kaçabilme avantajı, işte manevra kabiliyetini sadece trafik yoğunluğunda düşünmeyelim. Dar sokaklarda da hareket kabiliyeti olarak düşünelim.
Evet.
Ama bunun aslında Türkiye'ye nereden devşirildiğini belki biraz da konuşmak gerekiyor.
Evet, dünyada bunun örnekleri var. Hani sen daha iyi biliyorsun.
Evet,
Sanırım Latin Amerika'da çıkıyor herhalde, değil mi?
1980'lerde aslında Kolombiya'da, 1984'te daha doğrusu işte bu uyuşturucu karteli lideri Escobar'ın Adalet Bakanı'nı suikastçı, yani motosikletli suikastçilerle öldürme emri var. Bu bundan sonra Latin Amerika'da epeyce öğrenilen ve şey yapan, yaygınlaşan bir yöntem. Hatta şöyle ki yani bu sadece Latin Amerika ile kalmadı. Bu Türkiye'ye geldi, işte Orta Doğu'da Yemen gibi ülkelerde, işte hatta Afrika'da Nijerya'da motosiklet kullanımıyla.
Yani o kadar yaygınlaşıyor ki bir suç örgütleri bunu öğreniyorlar. Hani bir suçu öğreniyorlar, suçun yöntemini öğreniyorlar ve motosiklet de bunlardan birisi.
Evet.
İşte Latin Amerika'da mesela Escobar evet bunu kullanıyor ve o derece büyüyor ki bu iş, biliyorsun bazı ülkelerde yasaklanmalar var.
Evet. Ya ilk Kolombiya'da zannedersem 2018 ve 2019 yılında Bogota Belediye Başkanı birkaç ay süreyle motosiklette erkek yolcu taşımanın yasaklandığını duyuruyor. Ya bunun nedeni de suikastlerin yaygınlaşmış olması. Böyle bir önlem alıyorlar.
Bir de yani iki erkek arka arkaya bir motosiklette görülürse bu ülkelerde zaten polis açısından birinci derecede kuşku nedeni, suç.
Evet. Ya Türkiye'de de aslında biraz şöyle olmaya başladı. İki erkek motosiklet üzerindeyse bir kuşku, bir şüphe yaratmaya başladı. Kimler açısından? Aslında bu meseleleri biraz takip edenler açısından, haberlerde görenler, edenler açısından. Yemen'de de benzer bir örnek var. 2023 yılında motosikletli suikastlar çok arttığı için Yemen devleti 15 gün süreyle motosiklet kullanımını yasaklıyor. Yani sadece devletin kolluk güçlerinin motosiklet kullanabileceğini duyuruyor. Ama bu yasağı delen 500 tane motosiklet kullanıcısına yasal işlem yapıyorlar.
Ya yalnızca tabii şeyler değil, yani çeteler ya da adli olaylarda kullanılmıyor. Mesela politik örgütler de kullanıyor. Benim şu anda aklıma geldi. Mesela 2006 yılında Beyrut'ta işte Hizbullah İsrail Savaşı'nı izlerken Hizbullah militanlarının ben motosiklet kullandıklarını görmüştüm. Yani devreye atıyorlar ve bize mesela kimlik kontrolünü iki tane militan bir mobet, hatta motosiklet de değil, küçük o mobetlerde kullanmışlardı.
Hı hı.
Gelip yanımızda durdular ve kimlik kontrolü yaptılar. Ben çok şaşırmıştım. Yani ama tabii Türkiye'de büyük suikastlerde de kullanıldı motosiklet.
Hangileri?
Yani ilk aklımıza gelen Sinan Ateş cinayeti tabii. Yani Sinan Ateş cinayetinde yani olay yerine motosikletle geldiler ve Sinan Ateş'i vurduktan sonra yine bir motosikletle kaçtılar.
Evet, evet.
Bir de tecrübesi olan insanlardı bunlar. Yani daha önce de motosikletli saldırılarda bulunmuşlardı Sinan Ateş cinayetine karışanlar.
Hı hı.
Mesela aynı ekip biliyorsun Gülsuyu'nda sol örgütlerle olan çatışmada yine motosikletle saldırılarda bulundular.
Evet. Saldırıların yanında aslında motosikletin çeteler için çok kullanışlı bir alet olduğunu söylemek lazım. Yani bu İstanbul içinde uyuşturucu trafiğini yönetmede işte kuryelik.
Hı.
Aslında temelde bir temel başlığımız aslında kuryelik.
Tabii.
Yani bu kuryeliği tetikçi, kimi zaman tetikçilik olarak kullanıyorlar. Bu motosikletleri kimi zaman işte bu uyuşturucu satışlarında kullanıyorlar.
Hı. Tabii biz şimdi suikastleri konuşuyoruz ama tek başına suikastlerde kullanmıyorlar. Yani kurye, uyuşturucu kuryeliğinde de çok ciddi şekilde motosiklet kullanılıyor.
Evet.
Yani hızlı ulaşım açısından, kaçmak açısından zaten özellikle küçük dağıtımlarda motosiklet çok uygun onlar açısından.
Siren sesiyle başlamak üzere. İkendide yumruk dahil her türlü suç 12 saat boyunca yasal olacaktır.
Bu durumu fark eden İstanbul Emniyeti 2023'te 161 kişiyi gözaltına alıyor. Yani uyuşturucu satışı, motosikletle uyuşturucu kuryeliği yaptığını belirlediği, tespit ettiği taksiler de var bunun içerisinde.
Hı.
Onu da ekleyelim bu 161 kişinin içerisinde. Bir de bu takip ettiğimiz bu Barış Boyun davası Silivri'de görülüyor. Orada da sanıklar arasında motosiklet satıcıları, motosiklet tamircileri var aslında. Yani bütün bu olayla böyle birbirine çok ilişkili bir görüntü çiziyor. Şimdi biz yargıç değiliz. O yüzden şey söylemek istemiyorum.
Hı.
Yani oradaki sanıklar bu işi yapmıştır.
Ama bazı dava dosyalarında şey dikkatimizi çekti. Mesela bazı tetikçiler ya da bazı çete üyeleri yani iyi motosiklet kullandıkları için prestijleri yüksek.
Evet.
Ve o ödüllendiriliyorlar.
Diril kardeşler var mesela, öldürüldü bunlar. Bunlar Türkiye'de işte motosiklet sporcuları aslında ama bir takım çetelerle de bağlantılarının olduğu iddia edilmişti.
Hı hı.
Onların öldürülmesine ilişkin de bu davada Barış
Bu motosiklet şampiyonu olan birisi vardı, o muydu? Hı hı.
Evet. Evet, o iki kardeş. Yani ikisi zannedersem birkaç ay arayla öldürülüyorlar ama orada bir kimlik meselesinden cinayetin işlendiği daha çok söyleniyor. Ama bunun yanında mesela Instagram, TikTok gibi platformlarda işledikleri suçlarda şeyi görüyoruz zaten. Motosiklette yaklaşıp ateş edip hızlıca olay yerinden uzaklaşıyorlar ve aslında birini bir başkasını tehdit ederken artık silah göstermeye bile belki onlar açısından gerek yok.
Evet, motosiklet. Evet.
Yani motosikletin görünmesi yeterli çünkü bunun artık bir anlamı var. Onlar için de, hasımlar için de belki de. Peki Türkiye'de Sinan Ateş dışında bir cinayetler var mı diye sorayım.
Hı. Ya benim ilk dikkatimi çekenlerden birisi mesela basında da çıktı. Bu 2015 yılında yani çetelerin dışında ilk defa politik bir örgüt bir cinayette şey kullanmıştı. Motosiklet kullanmıştı.
Hı hı.
Beşiktaş Balmumcu'da 2015 yılında bir askerin öldürülmesi vardı. Subayın öldürülmesi vardı. Orada da motosiklet kullanılmıştı. Ama hani o yıllarda buna çok dikkat etmedik çünkü çok yoğun değildi. Ama daha sonra özellikle çeteler şey kullandıktan sonra, motosiklet kullandıktan sonra tabii çok dikkatimizi çekmeye başladı. Şey var tabii, Eylül 2022 yılında Vukotic cinayeti var Şişli'de.
Hı.
Bu Sırbistan'da Skaljari çetesinin liderlerinden birisi. Ve şöyle bir şeyi de var, enteresan bir yanı da var. Türkiye'de bir gruba ihale edilmiş bir suikastti. Yani Barış Boyun grubuna ihale edilmiş.
Evet.
O da sanırım bir alt grup Cam Gözler'e ihale etmişti. 1,5 milyon euro almışlar bu işten.
Hı hı.
Beşiktaş Şişli'de biz bu ilk motosikletle yaklaşıp otomobilinde vurdular. Bir de şeylerde tek başına tek motosiklet kullanmıyorlar. Yani 2 ya da 3 motosiklet de kullanılabiliyor.
Takip, devriye.
Takip tabii takip devriye. Bazen hani bir ekip suikasti gerçekleştirirken diğer ekip işte önden gidip önce ortamı kontrol ediyor. Arkadaki ekibe, motosikletli ekibe haber veriyor.
Hı hı.
Yani durumun uygun olduğuna ilişkin. Daha sonra ikinci ekip gelip suikasti gerçekleştiriyor.
Motosikletlerle birlikte aslında suç oranının arttığını, yani resmi bir veri yok elbette. Yani Türkiye'de bununla ilgili bir çalışma da yok.
Hı hı.
Suç oranının arttığını gözlemleyebiliyoruz. Tam da böyle buradan bir örnek vermek istiyorum. Gazeteci Hazar Dost'un bir haberi var. Kolombiya, Latin Amerika'daki ülkeler motosiklet kullanımını yasakladıkları süreçlerde suç oranının %39 düştüğünü tespit etmişler. Şimdi böyle de bir gerçek var aslında. Yani Türkiye'de çok yeni bir şey belki de bu.
Evet.
Hala devam eden operasyonlar var, görüyoruz. Devam eden davalar var, onları görüyoruz. Ama aynı zamanda her gün bir iş yerinin kurşunlandığını görüyoruz. Ve burada hep bir motosiklet görüyoruz.
Evet. Bir de dikkatini çektim bilmiyorum. Kasklarını artık kamerada koyuyorlar. Yani şeyi çekerken, o eylemi gerçekleştirirken bazı mesela esnaf ya da dükkan kurşunlamalarında şeyi görüyorsun, silahı görüyorsun, motosikletin önünü görüyorsun.
Hı hı.
Bu da ya kaska ya da başka bir yere kamera koyduklarını gösteriyor. Bu da enteresan. Yani motosikletle bu işi yaparken aynı zamanda reklamını yapıyorlar.
Peki bir veri falan var mı? Türkiye'de ne kadar motosiklet var trafikte? Yani bu belki böyle yani bütün motosikletliler suçluymuş gibi bir şey söylemeyelim elbette ama.
Ya resmi sayılar elbette var ama hani şunu da kabul etmek gerekir. Resmi sayının yanında işte kuralsız şekilde kayıtlı olmayan çok sayıda motosiklet de var. Yani Türkiye'de sanırım son 2024 verilerine göre 5 milyonun üzerindeydi. 6 milyona yaklaşan trafikte kayıtlı motosiklet var.
Hı hı.
İstanbul'da bu sayı 734 bin civarında, 2024 verilerinden söz ediyorum.
Hı hı.
Ama hani dediğim gibi mesela çeteler bu motosikletleri kullanırken çoğunluğu ya hani sahte plaka kullanıyorlar ya da çalıntı motosiklet kullanıyorlar. Bir de dediğim gibi şey var, kayıtlı olmayan da çok sayıda motosiklet var. Sanırım trafik kontrollerinde de otomobillere ve diğer araçlara gösterilen özen çok motosikletlere gösterilmiyor.
Hı hı.
Yani kontrol noktalarından da o yüzden çok daha rahat geçiyorlar.
Nasıl yakalanıyorlar mesela? Belki izleyenler açısından böyle bir Soru olacak. Yani kimliğini gizleyebiliyorsa, plakasını değiştirebiliyorsa bu insanlar bu davalarda nasıl sanık olarak yer alıyor? Burada belki şunu söyleyebiliriz. Hatta belki değil.
Hı?
Yani zaten hani şeyi söyledin. Ya çalıntı oluyor genellikle bunlar ya da plakasını değiştirmiş oluyorlar ama başka bir operasyonda ya da başka birinin ifadesiyle o olayla ilgili şase numarasından o motorun kime ait olduğu aslında ortaya çıkıyor ve işte bunu nereden buldun, nasıl edindin vesaire derken aslında böyle bir dolaylı bir kimlik tespiti belki de yapılabiliyor.
Evet. Evet. Yani çok ender şey de var tabii. Kamera kayıtlarıyla izlenerek, yani çok dikkat etmemişlerse güzergahtaki bir takım şeylere, kaçma numaraları var çünkü.
Hı hı.
Onlara çok dikkat etmediyseler bazen kamera kayıtlarından ulaşıldığı oluyor. Öyle davalar var. Ama genellikle daha sonra yapılan büyük operasyonlarda bu kişiler yakalanıyor ve tetikçiler yakalanıyor. Motosikletle yaptığı zaten ya da itiraf ediyorlar. Dolayısıyla hani bu şekilde yakalanıyorlar. Ama direkt eylem sırasında motosikletle yakalanma çok çok az. Bir iki örnekte, bir iki çatışmada şey var. Karşı gruba motosikletle geliyorlar, ateş ediyorlar. Karşı grup ateş açıyor, işte bir kişi motosikletle ölüyor filan oluyor, yaralanma oluyor.
Yaralanma olduğu için.
Ama onun dışında hemen eylem sonrasında yakalanmalar çok az. Bunun temel nedenlerinden birisi başta da söylediğimiz gibi kask kullandıkları için yüz tanıma sistemleri çalışmıyor.
Hı hı.
Ve dolayısıyla şeyden de kameralardan çok rahat kaçabiliyorlar, trafikten kaçabiliyorlar. Ve İstanbul gibi şehirde de motokurye sayısını düşünecek olursanız bir motokurye deryası içerisinde kaybolmak çok kolay.
Evet. İstersen toparlayalım böylelikle. Çok spesifik bir konu aynı zamanda.
Evet.
Dikkat çekmek istedik bu konuya. Çünkü Türkiye'de motosikletli suikastler, hırsızlık olayları, çete savaşları sokakta giderek yaygınlaşan bir hale büründü. Bunun hakkında devam eden davalar var. Bu davaların sonucunda belki ceza alanlar da olacaktır. Ama Türkiye'nin bir gerçeği olarak karşımızda duruyor bu mesele diyelim ve başka bir programda görüşmek üzere.